Sıcak klibiyle ilgili hatta story serisi yapmıştım.
Ay Emre'nin neleri var ya, neler yaparsın.
<laughs> Şeyle alakalıydı.
20...
Bir yemek, ne derler ona işte yemek çağırma uygulaması. Sizin sıcak şarkınızı uyarlamıştı.
Evet, evet.
Ben de onlarla bir işbirliği çerçevesinde sıcak klibi ve ardından çıkan polemikleri ve sonra da o yemek getirme aplikasyonuna bağlayarak öyle bir story serisi yapmıştım.
Reklamcısı sen miydin onun? Evet. <laughs> Sen değildin. Ha.
Gerçekten şeyi çok iyiydi. İzleyiciyle engagement'ı çok iyiydi. Bayağı bir herkesin hafızasında yer edinmiş bir olay.
Evet ya 20 yıl oldu o şarkı yapalı ben.
Evet.
Ama hala aynı tadında.
20 yıldır hala mevsim normallerinin üzerine çıktığı zaman ısı
Evet.
Hemen o şarkıya.
hemen o şarkı giriyor devreye.
O hangi seneydi?
Evin ısısı bile çıkınca söylüyoruz.
2003 ya da 4 olması lazım.
20 sene olmuş.
20 sene oldu.
Peki orada bir azgınlık vardı. Yani sende değil.
Ah Okan, hatırlarsın sen de o günleri.
Evet, evet. Yani ben o şarkıyı dinleyerek tek başıma
Şarkıdan yayılan bir azgın. İnsan biraz utanıyor zaten.
Bodrum'a gitmiştim.
Tek başına.
Sıcak. Çok sıcak. Daha da sıcak. Ve Bodrum'a gel, yani Bodrum'a gel, hakikaten sıcaktı fakat şey olarak, azgınlık olarak yani ve azgındım yani geldi. Çünkü bu bir de çok da güzel söylüyor şarkıyı. Şarkı da çok güzel. Böyle Bodrum'a gidene kadar hayalimde de bunun vücudu canlanıyor. Şaka yapıyorum.
O zaten istemsiz düşünüyorsun. Serap kim?
Sıcak diye.
Yok hiç onu düşünmüyorum. Onu düşünürsem başka bir şey olur zaten.
Tabii tabii tabii. O da yanlış.
Fakat yani baktım o yaz herkes çok aşk doluydu diyeyim yani.
<laughs>
Herkes çok aşk doluydu.
Herkes çok sıcaktı.
Herkes çok sıcaktı.
Evet.
Kim bilir ne kadar çok çocuk.
Vesile olmuşumdur diye.
O yaz ne çocuk yapmıştır.
Ama hala flört dediğimiz bir mesele bu.
O yaz çok çocuk yaptı.
İnsanlar birbirine flört ederken falan o durumlar çok coştuysa o sıcak, çok sıcak repliğine doğru gidilebiliyor yani.
Gidiliyor.
Evet, Türk erotizminde bir yeri var bu şarkı.
Öyle Zeynep Bastık'la olmuyor bu işler.
Evet.
Yani ben bunu anladım. Çünkü bu yeni çocukların böyle bir de şey söylüyorlar. Böyle bir müzikal olarak da ben ona jazzy diyorum. Yani aslında pop söylüyor ama şeyleri, şarkı sözlerine ele alışları jazzy gibi. Çünkü cazcılar mesela diyelim ki bir pop eseri yorumladıkları zaman artık söz kendi anlamından soyunur ve biraz daha notalarla, oradaki işte varyasyonlarla, denemelerle falan şey olur ya.
Doğru.
Biraz da Londra'dan dün indim uçaktan. <laughs>
Evet.
Ve giysi bağları söylüyor.
Sizin konuştuğunuz Türkçeyi ben konuşamıyorum gibi bir şeyle ama iyi, o müziğe yakıştırıyor onu böyle. Rapçiler de.
Prozodi gidiyor, melodi ön plana çıkıyor biraz daha.
Evet, evet.
Melodi ön plana çıkıyor falan.
Evet.
Şimdi bunların böyle bir
Söylüyor mu çalıyor mu belli değil abi.
Evet, doğru. Öyle bir şey ama.
yeni bir kelime kullanımı, sözlerin kullanımı açısından bir iktidarsızlık var aslında. Tam olarak öyle diyorum ben ona. İktidarsızlık. Yani sözler kendini savunamıyor. Sözlerin bir iktidarı yok. Söylemede de bir böyle halsiz, yumuşak bir tavır var.
Bu halsiz yumuşak tavır mesela senin sıcaktaki sıcak. Hani dediğin zaman sıcak. Çok sıcak.
Nasıl bir sıcak olmasını istemiş.
Evet, daha da sıcak olacak falan dediğin zaman ya falan.
Sen anla artık yani.
Şimdi mesela bunu bu yeni çocuklar söylese sıcak, çok sıcak,
Sıcak.
Evet.
ya sıcak olacak, ve, ve, ve falan yani iktidarsız.
Hakkını veremiyorlar o sıcaklığı.
Çocuk yapmaz. Yani 2023 yazı çocuk yapmayacak.
Evet. Ama ben şeyi de çok merak ediyorum bu arada.
80 milyon olduk daha zaten.
Ha?
Size
80 milyon olduk zaten.
Onlar şarkı dinlemeden yapılan çocuklar.
Bir bakmak lazım son 20 senedeki. <laughs>
<laughs> Ama var öyle bir nüfusta bir şeyin var.
Bir doğum kontrol yöntemi olarak pop müzik.
Evet, bravo.